Fanatik. Fatih Terim'den Konyaspor maçında üç değişiklik. Süper Lig'in dokuzuncu haftasında Galatasaray, evinde İttifak Holding Konyaspor'u ağırladı. Karşılaşmayı Arda kardeşler yönetirken, kardeşlerin yardımcılıklarını Abdullah Bora Özkara ve Volkan Ahmet Narinç üstlendi. Galatasaray, Süper Lig'in dokuzuncu haftasında milli aranın ardından evinde Konyaspor'u ağırladı. Ligde son iki maçlık galibiyet serisini sürdürmek isteyen Sarı Kırmızılılarda teknik direktör Fatih Terim, bir önceki Çaykur Rizespor maçına göre kadroda üç değişiklik yaptı. Terim, Feghouli, Babel ve cezalı olan Berkan Kutlu yerine kadroda, Morutan, Kerem Aktürkoğlu ve Halil Dervişoğlu'na şans verdi. Tecrübeli teknik adam, Muslera, Yedlin, Alpaslan Öztürk, Nelsson, Aanholt, Taylan Antalyalı, Cicaldau, Morutan, Kerem Aktürkoğlu, Halil Dervişoğlu, Mohamed ilk on bir ile sahaya çıktı. Marcão ve Berkan Kutlu cezalı. Galatasaray'da ilk hafta oynanan Giresunspor maçında Kerem Aktürkoğlu'na yaptığı davranış sebebiyle sekiz maç ceza alan Marcão ile sekizinci haftadaki Çaykur Rizespor maçında gördüğü kırmızı kartla cezalı duruma düşen Berkan Kutlu kadroda yer almadı. Öte yandan Galatasaray sahaya, hashtag meme kanserinde kontrol elinde, yazılı etiketlerle çıktı. İttifak Holding Konyaspor Teknik Direktörü İlhan Palut ise, son oynadıkları Aytemiz Alanyaspor maçına göre kadroda iki değişiklik yaptı. Palut, Ahmet Hassan ve Soner Dikmen'in yerine kadroda Oğulcan Ülgün ve Rahmanovic şans verdi. Konyaspor'da Palut, Sehic, Sikübik, AhmetÇalık, Abdülkerim Bardakçı, Guilherme, Oğulcan Ülgün, Hadzi Ahmetoviç, Endri Çekiçi, Serdar Gürler, Baytiki, Rahmanovic ilk on birini sahaya sürdü. Kaan Ülker, İstanbul, D H A. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.